Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
E grubunda grubun iki diğerlerine oranla kuvvetli ekibi Liverpool ile Toulouse karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Liverpool, deplasman ekibi Toulouse ağırlıyor. Ev sahibi Liverpool oynadığı iki maçı da kazandı ve bu sezon biraz toparlanmış durumda. Deplasman ekibi ise oynadığı iki maçtan dört puan çıkararak gruplara çok iyi bir giriş yaptı ve bu maçtan da puan alıp gruptan çıkmak adına önemli bir adım atmak istiyor fakat işi hiç kolay değil. Ev sahibi Liverpool'un, taraftarının da desteğiyle gollü ve rahat bir maç kazanacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir Win, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.